Malumunuz görüyorsunuz işte. Benim de sizden bir farkım yok. Bu caminin ne imamıyım ne de müezzini. Senin gibi bir dervişim ben de burada. Madem sohbetin bidayetinde Hintli fakiri anlattık, nihayetinde de hem kendi halimi arz edeyim size. Üstünlük kimsede değil. Üstünlük ancak takvada. Takva Cenab-ı Allah'ı bilip tanımakta. Benim halim şu süvarinin haline benzer. O süvari atıyla beraber giderken bakmış ki bir elma ağacının altında bir Adem yatmış uyuyor yaz günü. Normaldir, sıcakta herkes yatar. Öyle horlarken, nefes alırken ağaçtan bir tane yılan dolanıyor, adamın ağzından içeri giriyor. Uyuyan adam farkında değil ama uyanık adam atın üstündeki süvari olayı görmüş. Hemen koşarak geliyor. Elinde kırbaç, adama bir tekme tokat girişiyor ama adam uykudan fırlamış, felanı şaşırmış. Demiş kardeş ne diyor ya? Ben seni tanımam ne? Sus sen konuşuyor mu diye adama kırbaç, tekme, tokat. Adam diyormuş kardeşim seni tanımam etmem bilmem ne istersin benden. Sus hala konuşuyor mu? Basıyor sopaya. Şaşkınlık içinde adamcağız. Ya ne istiyorsun benden? Derdin ne falan. Burada demiş ne kadar çürük elma varsa yiyeceksin. Ya kardeşim çürük elma, vay sen konuşuyor mu? Adam sopadan kurtulmak için kırbacın derdinden ne kadar çürük elma varsa bir taraftan sopa bir taraftan elma yiyor. Burasına kadar gelmiş. Şimdi diyor karşıki dağa kadar koşacaksın yoksa seni diyor daha beter yaparım. Tekme, tokat, elinde kırbaçtan adam demiş çattık ya. Uyuyorduk şurada geldi başımıza bela oldu. Ne ettim ben sana demeye kalmadı. Bastıkça sopayı basıyor. Adamcağız başlıyor koşma. Yolun yarısına geldiğinde takatı kesilmiş, kan ter içinde kalmış. Dizleri üstüne düşüyor. Başlıyor kusma. Kusarken ağzından yılan çıkıyor. Yılan çıkar çıkmaz süvari onu bir saattir döven hemen atından atlıyor aşağıya, elinde matarasıyla buyur kardeş diyor. Su iç deyince adam hala sakınıyormuş. Dövecek diye. Demiş ya korkma benim senden ne alıp veremedim var. Sana su geldi. Yok. Niye dövdün beni? Kardeş demiş gördüm ki ağzından içeri yılan girdi. Söyleseydin. Söyleseydim inanmayacaktın. Dinlemeyecektin. Ben de bin tane mana arayacaktım. Hoca kalmadı da her şeyi sen mi biliyor diyecektin. Söylemedik laf etmeyecektin. İşte Hintli kara çadırın içerisinde kara fil gösterir. Biz de derviş kardeşlerimize ağızlarından içeri girmiş olan o nefis yılanının eğer kusup çıkartmazlarsa sahibini zehirleyeceğini anca söyleme uğraşırız. Yoksa gördüğünüz gibi ne imamız ne müezzin. Biz gelmedik dava için,
Bizim
işimizin sevgi İçin olsun evin gönüllerdir, gönüller yapmaya. Yaklaşın azıcık. Zarurete binaen dememin sebebi hikmeti. Kardeşim, şimdiye kadar kaç tane dergah gördünüz? Bu bir. İkincisi, kaç tane zikir meclisine girdiniz de zikir nasıl çekilir gördünüz? Bu iki. Üçüncüsü, Cenab-ı Allah ayetle buyuruyor ki, bütün kainatın içerisinde insan hariç illa bütün her şey beni zikreder diyor. Nasıl zikrettiğini nerede gördün sen? Kurbağayı vırrak vırrak ötüyor diye taşlarsın. Rabbini zikrettiğinin haberin olmaz. Cırcır böceğini yargılar durursun bütün Ağustos boyu ötüyor diye. Rabbini andığından haberin olmaz. Semaya çıktın da kaç tane meleğe nasıl zikrederken gördün? Semaya Resulullah çıktı ve melekleri kıyamda duranları görünce kıyamı istedi. Rükûda göreni duyunca rükûyu istedi. Secdeye varanı görünce secdeyi istedi. De bize namaz onların şeklinden geldi. Semada Rabbini meleklerin nasıl zikrettiğini gördün mü ki şaşar kalırsın. Her kul eğer aklını kullanamayıp nefsine esir olursa hayvanlardan aşağı olur. Aklını kullanıp nefsini emiri altına alırsa meleklerden üstün olur. Onun için hiçbir kul meleğe hizmet etmez. Melekler en az 384 melek her kula hizmet eder. Allah'ın özel görevlendirdikleri hariç. Hele ehli zikir olursan sana hizmet eden melek ordusunun haddi hesabı olmaz. Cezbe Allah'ın ruhu kendi tarafına çekmesidir. Çünkü ruh Allah'ın zatından bir parçadır. Vücudun ışığı gibidir. Odada lambayı söndürdüğümüz zaman nasıl karanlık olur kimse oturmazsa, işte bu vücuttan ruh çıktığı zaman kimse değer vermez. Ruh Allah'ın zatından bir parçadır. O aslına döndüğü vakitte cezbeden Galatasaraylı gol diye bağırıyor, yerinden fırlıyor. Havaalanında yaptı işte, daha yeni geçen hafta gelirken buraya adam Beşiktaş maçındaymış. Bir bağırdı, polisler bile ayağa kalktı, her tarafı. Dedim şu adamdaki aşk, futbolu olan aşk, ben de Allah'a karşı olsaydı bir kere böyle Allah diye bağırabilseydim, yeri göğü inletebilseydim. Dökülür cümle hazan günahları diyor Süleyman Çelebi Mevlid-i Şerif'te. Herkese Allah derse diyor.
Boşuna mı söylüyor bunu? Onun için fazla dikkatinizi çekmesin, bilmediğinize de karışıp günaha girmeyesiniz diye zikri kısa çektim. Yoksa daha anca ısınıyorlar. Cenab-ı Allah'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü hesabına dedi ki siz Allah'ı öyle zikredin ki sizi görenler deli sansınlar. Bugüne kadar bizi görenler akıllı zannediyor da söyleyin bana. Hanginize getirip para, çuvalla para veriyorlar? Karnınızı doyuruyorlar. Akıllı zannediyor. Bırak deli zannetsin de bari hiç sataşmasın. Herkes yoluna gitsin. Cenab-ı Allah cümlemizi aşıklardan eylesin. Salihlerden eylesin. Sıddıklardan eylesin. Şu Recep-i Şerif'in kadir ve kıymetini bilip de düzelmemizi nasip eylesin. Çoluk çocuğumuzun hatırına bize acısın. Anamızın babamızın hatırına bize merhamet etsin. Bizim hatırımızı onlara ikram etsin. Evimize, hanemize, her şeyimize huzur ve bereket getirsin. Birlik ve beraberlik olsun. Dostluk olsun. Devletimize ve milletimize faydalı kullar etsin bizi. Amin ve selametullahi mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Varsa sormak istediğiniz bir şeyler, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler buyurun, sorun, cevap vereyim. Buyur hocam.
Haftaya Perşembe Cuma Rekat'tan kılacağız inşallah. Ortasına geliyor tam. Haftaya Perşembe Cuma da ayın 15 oluyor. Zaten başında 10 rekatı kılmıştık. İnşallah ikinci 10 rekatı da fazladan yine kılacağız. Onu da duyurabilirsiniz.
İnşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu en büyük müjdelerden bir tanesi bu ayda kendi berberi olan Selman-ı Farisi Hazretleri 200 yaşındayken Müslüman oldu. 100 sene İran'da mecusiydi. Hepsinin reisiydi. Ateşe tapıyordu. Ateş sönmesin diye ateşe ibadet ediyordu. Sonra inandı, iman etti. Hristiyan oldu. İsa Aleyhisselam'ın dinine girdi. Bugünkü Papa gibi Konstantinopol'de, İstanbul'da baş kardinal oldu. Orada halvete çekildiydi. Halvette İncil-i Şerif'i ezbere okurken Feraklin ismini görünce Ahmet Resulullah Efendimizin Cenab-ı Allah ona işaret gösterdi. Peygamberimizi beklemek için Medine-i Münevvere'ye gitti. Giderken yolda köle diye satıldı. Bir de köle oldu. Efendimiz zamanında geldiğinde köleydi yani. Sonra Resulullah Efendimiz onu kölelikten kurtardı yine. Selman-ı Farisi Sordu ona Resulullah Efendimiz. 2 metre 20 santim falan boyu. 200 kilo rahat gelirdi. Sırf kastı böyle. Çünkü Mekke yolundayken kazıkları çakacakları zaman Resulullah Efendimizin çadır kazıklarını böyle tutuyordu iki kişi. O böyle iki elinden vurduğu gibi yere çakardı. Öyle güçlüydü. Sen buna rağmen nasıl köle oldun dedi. Ben alemlerin şereflenmesine sebep olan o Muhammed Nebi'ye ulaşabilmek için kendim köle oldum, rıza gösterdim demişti. Böyle bir zattı. Daha sonra da Peygamber Efendimiz ona olan muhabbetinden o kendini ona tıraş ettirirdi, saçlarını falan. Berberiydi Efendimiz. Recep-i Şerif'in ilk gününde ona dedi ki ey Selman, sen beni güzelleştirdin. İkram edecek, keyif edecek. Sen beni temiz ettin, pak ettin. Zaten ismi de Selman-ı Pak. Temiz pak Selman. Ben de sana bir ikram vereyim. Biliyor musun bu ay ne aydır? Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bu ay Recep ayıdır dedi. Allah'ın ayıdır. Sana bir müjde vereceğim. İkram olarak. Her kim ki bu ayda 30 rekat namaz kılarsa, 10 rekatı başında, birinden 10'una kadar, diğer 10 rekatı 10'undan 20'sine kadar o arada, son 10 rekatı da 20'sinden 30'una kadar olan. Yani gün başına bir rekat denk gelir. Ve bu namazda bir Fatiha, Fatiha, Ümmül Kur'an, Kur'an'ın tamamıdır. Onsuz namaz olmaz. 3 kafirun, yani bütün aleme ve hücrelerine seslenirsin ki ben sizin taptığınıza tapmam, siz de benim taptıklarıma tapmazsınız. Benim Rabbim alemleri yoktan var eden Allah'tır diye bu sureyi okursun. Kul ya eyyühel kafirunu. Arkasından da 3 defa İhlas. O ne doğmuştur ne doğurmuştur. O her şeyden haberdardır. O birdir, tektir varlık. Yani bir Fatiha, 3 kafirun ve 3 İhlas-ı Şerife her rekatta okumak şartıyla 10 rekat namaz kılarsan ve namaz bittikten sonra ellerini kaldırıp La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Benim Rabbim yoktan var edendir. Ölüleri dirilten canlıdır. Yani kötü her şeye kadirdir. Duasını edersen Allahu Teala'dan ne dilersen dedi Cenab-ı Allah senin dileğini kabul eder.
Firdevs cennetlerinde misafir olursun. Hadis-i şerifte okuduk. Daha da devamı var. Kitapta burada. Büyük müjdeler verdi. Verdi, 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 verdi. Selman-ı Farisi radıyallahu anh o kadar büyük nimet ki şimdi hepsini söylemiyorum size. Söylersem ihlasınız bozulur. Onu kazanmak için kılarsınız bu namazı. Hayır. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam emretti, biz bunu duyduk diye kılın. Müjdesini daha sonra detaylarını anlatacağım. Yalnız Selman-ı Farisi radıyallahu anh her şeyi elinden attı, secdeye kapandı. Şükür secdesi yapıyordu. Peygamberimiz tuttu kaldırdı onu. Ya Resulullah dedi, bundan daha büyük bir şey verilmez ki. Evet ya Selman dedi. Bu sizin aranızda müminle münafıkları ayıran namazdır. Münafıklar bu namazı kılamaz buyurdu. Duysa da kılamaz. Bilse de kılamaz. Dedik ya, Hint fakiri gibi fil göstereceğim diye çadırın altında televizyona çıkanlar peygamberin sözüne inanmayanlar ve bunlar hoca diyorlar. Sen peygamberin sözüne inanmayan adama hadis yoktur diyen adam neren hocadır senin ya? Seni kim ne gayeyle çıkartıyor oraya? Niye millet dinliyor seni? İlahiyatı bitirmiş. Çok önemli bir şey mi canım? Bu adam da işte elektronik bölümünü bitirmiş. Bu herkes üniversite bitirmiş. Üniversite bitirmeyen kızları bile şimdi kocayı almıyorlar. Üniversiteyi bitirdin, profesör oldun diye. Her şeyi söyleme hakkını mı verdiler sana? Kim dedi sana konuş? Ortalığı allak bullak eder. Peygamber onu söylememiş, peygamber bunu söylememiş. 23 sene peygamber tıp mı oynamış? Konuşmayın. Hop. He? Her gelen gece gündüz 24 saat çadırında bile rahat vermezlerdi. Sorarlardı. O herkese her şeyi cevap verirdi. Hepsini anlatırdı. Sadece Recep-i Şerif hakkında söylemiş olduğu 300 bine yakın kelam, hadis vardır. O sahih, bu sahih değil. O sahih, bu sahih değil. Biz onu Yunus'un Emre'nin hatıratından biliyoruz. Yunus yazdı şiirlerin hepsini de bir kitap haline getirdi. Dergahtan ayrılırken bir tane daha son şiir yazdı. Onu da en arkaya koydu. Hakikaten Molla Kasım, ulan dedi bu münafık neler yazmış diye Yunus Emre için aldı şiirleri diyor, oturdu derenin kenarına. Okudu okudu, hayır bu hakikate aykırı, bu şeriata aykırı, bu marifete aykırı, kafasına göre teker teker diyor okuyup okuyup atıyordu. En sonkine geldi. Ey Yunus, bir gün seni hesaba çeken bir Molla Kasım gelir. Okuyunca başladı diyor feryat edip ağlama. Atladı suya hepsini toplayayım diye diyor ama diyor giden gitti.
Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah bizleri sadıklardan, doğrulardan eylesin. Muhammedi eylesin. Allah'la benim arama kimse girmesin. Sizin de aranıza sokmayın. Resulullah'la aranıza da kimseyi sokmayın. Çık git kardeşim ya, sen karışma. Yok ben senin iyiliğin için istiyorum. Ya sen ben meyhaneye giderken iyiliğimi istemiyordun. Bilmem nereye giderken iyiliğimi istemiyordun. Şimdi ben camiye başladım, tekkeye başladım, zikire başladım. Herkes benim iyiliğimi istiyor. Gitme oraya. Seni kandırırlar orada, aldatırlar. Ya adam doğru adam ki niye aldatacak? Seni aldatsam ne geçecek elime? İnek değilsin, sütün çıksın. Kızacaksın şimdi bana ama kusura bakma. Gelirsin, elektriğimi harcarsın, <laughs> suyumu harcarsın. Bir sürü gürültü eder, çeker gidersin. Allah bizi doğrulardan, sadıklardan eylesin. Kur'an Müslümanı, sünnet Müslümanı, Muhammed Aleyhisselam Müslümanı, ehli sünnet ve cemaat itikadı üzerine amel edenlerden eylesin. Şükürler olsun ki son zamanlarda Cumhurbaşkanımız bile çok ince bir noktaya değiniyor ki zaten Cumhurbaşkanı olmasa bu lafı kimse söyleyemezdi. Söz doğru da kim söylerse söylesin öldürürlerdi. Hoca olsaydı onu da öldürürlerdi. Bak ne diyor? Ben Kur'an Müslümanıyım diyor. Ben mezhep Müslümanı değilim diyor. Mezhepler herkes dilediği gibi amel etsin. Neye kavga edeceğim ben seninle? Sen takkeni böyle takmışsın, öbürkü böyle takmış. Nasıl istiyorsan öyle tak kardeşim. Bunun ne kavgası olur ya? Kardeşim namazda böyle dururmuş. Malikiler öyle duruyor, dursun. Hey, Hanefiler böyle duruyor. Şafiler kalbinin üstüne bağlıyor. Ne fark eder? O başkasına mı yani ibadet ediyor? Hepimiz Allah'a kulluk ediyoruz. Hepimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü dinliyoruz. Kur'an Müslümanı olalım, dost olalım. Ahir zamandayız. Cenab-ı Allah imanımızı muhafaza etmek nasip eylesin inşallah. Başka bir şey var mı hocam? Yani bu 10 rekatlık namazı son günü 10 rekatı kılın inşallah. Ondan sonraki 10 ile 20 arasındakini hemen kılarsınız. En sonundakini de kılarız inşallah.
Perşembe cumartesi nasıl olursa.
Olur. Perşembe günü burada cemaatle de kılınır. Nafile namazlar cemaatle kılınması caizdir. Nafile namazdır. Öğrenilmesi içindir. Özellikle de en büyük nafile namaz tesbih namazıdır. Tesbih namazını Peygamber Efendimiz hadis-i şerifle buyuruyor ki her gün kılın. Tövbe istiğfar ediyorsun. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diye namazın içerisinde tesbihat ediyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sidret-il Müntaha'da 7. katın üstündeki meleklerin bu namazı kıldığını gördü. Oradan bize hediye getirdi. Günahlarınız dökülür. Kötü ahlakınız yok olur.
Rızık darlığı çekenler denemesi bedava. Otursun evinde kapıları da kilitlesin. Her aleme de ibreti alem olsun. Hani diyorlar ya sana camdan mı getirecekler diye. Her tarafı kilitlesin. Otursun tesbih namazı kılsın. Eğer yanında baklavalar, börekler hasıl olmazsa, Halep oradaysa ben de buradayım. Gelin bacaklarımdan asın. Ayetle sabit. Cenab-ı Allah buyuruyor. Meryem'in odasına girdiğimizde yazın kış meyveleri, kışın yaz meyveleri görüyorduk diyor. Meryem ibadet ediyordu. Sen Meryem anamız kadar, bir kadın kadar imanın olsun. Tesbih namazı seni bu kadar yoktan ihya eder. Eğer her gün kılamıyorsanız dedi Efendimiz, haftada bir bari kılın dedi. Ondan sonra sustu. Sahabe sordu, ya Resulallah haftada bir kılamıyorsak ayda bir kılın dedi. O da olmuyorsa senede bir kılın dedi. Sonra sordular, o da olmuyorsa hiçbir şey demedi. Ya Resulallah o da olmuyorsa gene bir şey demedi. Zannettiler ki peygamber duymadı. Ya Resulallah o da olmuyorsa hiç değilse ömrünüzde bir kere kılın dedi, aynen böyle. Ondan söyledi onu. Hiç değilse ömrünüzde bir defa kılın. İnşallah hem Perşembe günü tesbih namazı da kılınsa çok iyi olur. İnşallah.
Yatsı namazından sonra
Olur. Kılmak isteyen kardeşlerimiz buyursunlar, gelsinler. Bu ay ibadet ayıdır, ihya ayıdır. Kazanma ayıdır. Elhamdülillah. Başka soracağınız bir şeyler varsa sorun. Yoksa benim tezgahı kapattım. Benim işim bitti. Ben gideceğim. Sonra biraz sonra geleceğim. Misafirlerle özel görüşeceğim inşallah. Gelenlerle, soru sormak isteyenlerle. Zikir meselesi anlaşıldı değil mi? Görmediğimizi, bilmediğimizi suizan etmeyelim. Buyurun.